Merhaba Tamindir takipçileri, P30 ailesinin lansmanı için geldiğimiz Paris'te elimde şu anda Huawei P30 var arkadaşlar ve P30'un ülkemize gelmeyecek bir renginin ön inceleme videosuyla karşınızdayım şu anda. Elimde tutmuş olduğum model düz arkadaşlar, P30 modeli ve bu P30 modelinde P30 Pro'ya göre gerçekten önemli farklılıklar var ve bana göre birazcık bu farklılıklar kullanıcı tarafında üzüntü yaratacak özellikler arkadaşlar. Size detayları hemen vermeye başlamak istiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz cihazın ekran tarafında 6.1 inçlik OLED bir panel kullanılıyor arkadaşlar ki bu OLED panelleri Huawei'in yeni aldığı firma üretiyor. Büyük bir ihtimalle LG değil, onu sizlere hemen aktarayım ekran yanmalarıyla alakalı yorum yapacak dostlarımız için. Devam ettiğimizde ekran tarafında arkadaşlar Full HD Plus'lık bir ekran çözünürlüğünü görüyoruz ki bu Full HD Plus ekran çözünürlüğü 2340'a 1080'e tekabül ediyor. Cihazın ekran tarafında aslında ekrandan parmak izi okuyucusundan da bir miktar bahsetmemde fayda var sizlere. Cihazda bulunan ekrandan parmak izi okuma özelliği Mate 20 Pro'ya göre %20 daha hızlı hale getirilmiş durumda. Ekrandan bahsederken bir de ondan da size açıkçası bahsetmek istedim. Şimdi cihazın tabi herkesin merak ettiği bir şey var. Yani çok da aslında merak edilen bir şey değil, beklenen bir şeydi. Android 9 da geliyor ama bir yenilik var. EMUI de 9.1 ile geliyor. Yani Huawei'nin arayüzünün de güncellenmiş bir versiyonuyla karşımıza çıkıyor Huawei P30 ve kamera tarafında gerçekten önemli detaylar var arkadaşlar. Şimdi cihazda gördüğünüz üzere 3 adet kamera yer alıyor arkasında ve bu 3 adet kamera P30 Pro'ya göre bir miktar farklılıklarla geliyor. Neler farklı derseniz bu cihazda 3x optik zoom varken P30 Pro'da 5x optik zoom vardı ve TOF kamera vardı ekstra ama onlar maalesef P30 versiyonunda yok dostlar. Bunları size söylememde fayda var. Ben anlam veremedim neden böyle bir şey yaptıklarına. Mutlaka bir marketing olayı vardır ama keşke bu telefona da bir miktar daha fazla önem verebilselermiş. Çünkü P30'da P30 Pro'nun arasında ufak tefek kamerasal farklılıklar mevcut ve fiyatları tabii ki bunlar bize yansıyacaktır kullanıcı tarafında. Aşağıda görmüş olduğunuz üzere 2 adet çift renk LED yer alıyor ve bu çift renk LED'ler sayesinde geceleri çekim yaparken, yani flash çekimler yaparken çok daha iyi çekimler yapabiliyorsunuz. Video tarafında aslında göstermemiz gereken bir detay var ama hani henüz bu cihazda açık mıdır değil midir inanın bilmiyorum. Ama Huawei tarafı bunu bize göstermişti lansman sırasında ve şöyle bir detay var arkadaşlar. Cihaz aynı anda iki kamerayı kullanarak da Evet, aynen şu şekilde dual view videolar çekebiliyor. Ben bunu gerçekten beğendim. Bakın şöyle size göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere sağ taraftaki lens direkt yakınlaşıyor arkadaşlar. Sol taraftaki lens de geniş açı lens ve detaylar falan çok çok belirgin. Şöyle bir kayıt alayım ben. Çünkü şu an ekranı tam size gösteremiyorum. Kayıt aldıktan sonra sizlere bunun nasıl çalıştığını gösterebilirim. Daha net anlatabilirim diye düşünüyorum. Şöyle herhalde bir 10 saniye kadar çekim yaptım. Bu bize işimizi görür diye düşünüyorum. Şimdi gördüğünüz üzere bir kamera direkt zoomluyor ve bir kamerada ultra geniş açıyla çekiyor. Özellikle dış çekimlerde bu şekilde güzel içerikler ortaya çıkarmanız mümkün olabilir diye düşünüyorum ben. Yani kamera tarafında güzel yenilikler var gerçekten arkadaşlar. Ekranda damla çentik var. Az önce onu söylemeyi unuttum. Damla çentik tabii ki size kamerayla bir yüz tanımayı da beraberinde getiriyor. Yani yüz tanımada Mate 20 Pro'da gördüğümüz o 3 boyutlu yüz tanıma özellikleri P30'da da P30 Pro'da da yok gibi gözüküyor dostlar. Hemen kamera tarafından devam edelim. Kamera tarafında ultra geniş açı kamera yine konumlandırılmış durumda ki bu ultra geniş açı kamera beraberinde bizlere tabii ki makro çekimi de getiriyor. 2,5 santime kadar yakından çekimler yapıp bunları takipçilerinizle paylaşma ya da anılarınızla biriktirme yapabilirsiniz. Gayet güzel işler ortaya çıkartıyor. Fakat ana kamera 40 megapiksele çıkartılmış durumda ve 40 megapiksellik bu ana kamera yeni nesil lensleriyle beraber çok çok iyi işler ortaya çıkartıyor. Ve tabii ki selfie tarafı, selfie'ye de lansmanda çok önem verdiler ve selfie'de çok iyi işler ortaya çıkardığını aktardılar. Hemen ben şöyle bir selfie çekeyim ve şu aynayı kapatalım. Görelim selfie'de neler oluyormuş. Yani çok hızlı bir selfie. Detaylar oldukça yerinde gözüküyor benim gördüğüm kadarıyla. Ve aslında bir diğer detayda süper portre fotoğraflar çekebildiğini söylüyorlardı P30 ve P30 Pro'nun. Bir de süper portreyi deneyelim. Hemen şuradan efekti açarak deneyelim. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Evet, fotoğrafı işliyor şu an ve işledi. Evet, benim şimdi özellikle saçlarımın kıvırcık olması bu konularda birazcık avantaj oluyor. Gördüğünüz üzere saçlarımda çok az bir kayıp var. Yani özellikle ön kamerayı şu anda test ettiğimizi düşünürsek ve çok da öyle inanılmaz aydınlık bir yerde de değilim. Portre konusunda saçlarımı iyi kesmiş açıkçası ve şuradaki detayları da yine baktığımızda bakın buradaki detayları da yine oldukça güzel bir şekilde kesmeyi başarmış. Sadece şuraya atlamış ama o da tabii ki çok büyük bir şey değil. Ben direkt bastım yani şu an tuşa. Beni tatmin etti açıkçası ön kameradaki portre modu bu Normalde gün ışığında falan kullanıldığında çok daha iyi sonuçları bizlerle buluşturacaktır diye düşünüyorum. Ve bu ön kamera arkadaşlar 32 megapiksellik bir kamera olarak görev yapıyor. Yine tabii ki yapay zeka da kamerada görevini tam anlamıyla yerine getirmeye çalışıyor. Telefondaki önemli detaylardan bir tanesi arkadaşlar, baktığınız zaman ekran oldukça canlı ve ekrandaki bu çözünürlüğe yaklaştığınız zaman da tabii ki ekrandaki PPI değeriyle size pikselleri çok fazla saydırmamaya çalışıyor telefon. Yani başarılı bir ekranda piksel yoğunluğu mevcut. Peki ne derseniz ekrandaki piksel yoğunluğu, hemen kontrol ettiğimde notlarımı 422 ppi'lik bir ekran piksel yoğunluğuna sahip olduğunu görüyoruz. Cihazın HDR10 desteği var yine ekranında ve bu telefonda, elimde tutmuş olduğum telefonda 6 GB RAM, 128 GB da depolama yer alıyor ki bu rengi gerçekten güzelmiş. Keşke ülkemize gelseydi diye bunu da eklemek istiyorum. Ben de ilk kez şu anda buluştum ve hemen kamerayı açıp video çekmeye başladım. Pil tarafına değinmek istiyorum birazcık. Cihazda bazı eksiklikler var demiştim size P30 Pro'ya göre. Bunlardan bahsetmek istiyorum. 3650 mAh'lik bir pil var. Cihazda hızlı şarj var ama süper hızlı şarj değil arkadaşlar. Standart Huawei'nin hızlı şarjı, yani 40 wattlık şarj değil de 22 wattlık, 23 wattlık bir hızlı şarj söz konusu bu cihazda. Ama baktığınızda aslında doldurma süresi olarak aradaki pil kapasitesini düşündüğümüzde çok büyük günlük kullanımlarda sizi üzecek sonuçlar ortaya çıkmayacaktır tabii ki, ama keşke süper hızlı şarj da olsaydı. Ama asıl üzen detay maalesef cihazda kablosuz ters şarjın yer almaması arkadaşlar. Kablosuz ters şarj maalesef yer almıyor, gördüğünüz üzere bu cihazda yok. P30 Pro'da var ama bu cihazda maalesef yok. Umarım fiyatta bu konuları düşünerek fiyatlandırma yaparlar ki gerçekten kameralarıyla çok iyi işler çıkartan, genel performansıyla çok iyi işler çıkartan bu telefonu birçok kullanıcı satın alıp kullanabilir. Siz nasıl buldunuz Huawei P30'u? Yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi, inceleme videosunda görmek istediğiniz şeylerden bizlere tabii ki aşağıda bahsetmeyi ve bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.